Kutaisi'den çıktık. Şimdi Poti şehrine gidiyoruz. Yolda mola verdik. Tren yolu da var burada. Doğası çok güzel, yemyeşil. Geldik. Değişik bir kilise var. Uzaktan cami gibi. Poti şehri Karadeniz kıyısında. Batum'a yakın. Gürcistan'da sayılı günler. 6 gündür Gürcistan'dayız. Birkaç gün sonra Türkiye'ye geçeriz. Poti küçük bir şehir. Çok fazla turist yok burada.
Ve yine Poti'de Carrefour gördük. Hızlıca gezelim dedik burayı da. Hangi ülkeden geldiyse bayrakları var. Türkiye, Gürcistan, Ekvator. Ekmekler bu şekilde kağıtta. Evet, burada da farklı içecekler var. Karadeniz'in kıyısında Poti şehri yakınlarında bir tane otele geldik. Fiyat soruyoruz. Şu an teras katındayız. Çok rüzgar var. Ama manzara çok güzel. Evet, kalacağımız yer burası. Karşıda Karadeniz kıyıları.